Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Bugün e, bir tane uygulama var. Ondan nasıl durun arkadaşlar onu göster. Arkadaşlar ülke ülkeler savaşıyor gibi bir oyun arkadaşlar. Orada nasıl toprak alınıyor onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar burada şöyle yapıyorsunuz. Burada bir düğme var. Arkadaşlar şöyle göstereyim şurada. Buraları basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şurada açılıyor. Şuraya basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Ee, bakın şöyle topraklarına biliniyor arkadaşlar. Ama e, sadece seyir almak istiyorsanız bakın mesela şöyle alabiliyorsunuz. Bakın böyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, biraz sonra çok güzel bir video gelecek arkadaşlar. Çoktandır video çekmiyordum. Ama arkadaşlar ıı, ne diyeyim yani bilmiyorum. Çoktandır video çekmiyordum arkadaşlar. Bay bay.